Hepinize merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Football Manager iki bin yirmi bir Touch Mobile nasıl oynanır, ee, nerede ne var, nerede ne yapabiliriz en detaylıca şekilde anlatmaya çalışacağım. Özellikle en az on on beş arkadaşımız yazmıştı, hani nasıl oynanır diye bir video çekersen seviniriz diye. Hem onların sorularının cevapları bu videoda olacak hem de onları kırmamak amacıyla bu videoyu çektim. Ee, şimdi bizi ana sayfa ekranı karşılıyor. Gördüğünüz gibi yeni kariyerimi açtım ve karşıma böyle bir ekran çıktı. Yönetim kurulu size hoş geldiniz diyor filan filan, böyle özellikleri gösteriyor. Ee, oynadığınız maç sayısına göre burada istatistikler çıkacak. Oyuncularınızın istatistikleri mesela şurada en fazla gol atan, asist, sarı kart, kırmızı kart ve ortalama puan olarak çıkacak. Ee, yönetimin mesela üst üste galibiyetler aldığınız takdir edilen konularda ya da, e, üzerinizde kara bulutlar olduğu zaman da eleştirilen konularda olacak. Eleştirileri dikkate alarak kendinizi daha da böyle çeki düzene koyabilirsiniz ve yönetimi memnun edebilirsiniz. Ee, sağ altta da lig tablosu var. Burada, e, averaj falan olsun hepsini gösteriyor. Sağ üstte, e, maçlarımızın böyle bir beş tanesini gösteriyor, sıradaki maçları. E, ortada da şurada gelecek maçı gösteriyor. Bakın devamın altında seçenekler var. Buradan tatile çık diyor. E, simüle ediyor burada kendi kendine. Altında emekli olma var ve sağ tarafta da istifa et var. Buradan kendinize göre seçebilirsiniz. E, ondan sonra bakın menajer profil diyorum, hemen hızlıca anlatayım. Burada, e, kazandığınız kupalar var. Birincilik, ikincilik, üçüncülük hepsini teker teker gösterecek. Burada sözleşme bitiş tarihi ve aldığınız maaşı gösteriyor. E, burada da tamam işte bütün kariyerinizin istatistiklerini gösterecek. Burada taktiğiniz var. Bunu kendiniz yazdığınız zaman böyle, e, detaylı bir şekilde aktarmış. Burada da bakın mesela yerli oyuncu eğilimi diyor. Oyunculara karşı aidiyet duygusu falan böyle şeyler var. Ee, özellikle Türk oyuncu oynattığınız zaman böyle daha fazla artıyor ki oyuncunun size gelme olasılığı artsın. Mesela Türk oyuncuyu oynatıyorsunuz. Yerli oyuncu eğilimi bayağı bir artıyor. Türk oyuncular size daha fazla ilgi gösteriyor. Yani oynayabileceği için bu şekilde, e, böyle itibarımız falan gösteriyor. Bu kadar bura. Ee, sözleşmeniz, e, eğer iki yıllık bir sözleşmem var benim. Eğer bu bittiği zaman işte prim falan olduğu zaman sözleşmenizin detayına kadar burada gösteriyor. Onun yanında da sözleşme teklifi var. Yeni sözleşme talep edebilirsiniz. İşleri görüntüleyebilirsiniz. Eğer hani bu takımı yapamam diyorsanız yeni takımınıza buradan geçebiliyorsunuz. Burada da verilen sözler var. Mesela bir oyuncuyu bayağı bir süre yedek oynattınız. Ondan sonra da işte ilk on bir oynatma sözü verdiniz. Burada hangi oyuncuya verdiğiniz sözü gösterebiliyor. Geçmişte de, e, sizin yaptığınız başarılar falan burada hepsi gözüküyor.
Şimdi gelen kutusuna gelelim. Ee, burada mesajları gösterecek bize. Bakın e, sözleşme önerme var. Buradan bastım bak, kararı bekletin yanındaki aşağı doğru bakın üçgene F D sözleşmeyi yenilemeyi yürütüre bastığım zaman sözleşmemiz, yani e, sözleşme görüşmelerini yetkili birine vereceğim. Yani ben uğraşmayacağım. Benim menajerim, yani asistanım, yardımcım uğraşacak. E, böyle böyle bir nevi detaydan kurtulmalıyor. Burada da hani taktiğinizi kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Oyun taktiği, Gegenpress, kontra, top rakipteyken mesela e, savunma yapma filan, böyle özellikler burada var. E, burada da yönetimin sizden hedefleri, beklentileri, e, hepsini gösteriyor. Hücum futbol oynatılması diyor. Devam etmekte. E, zorunlu diyor, bakın beş yıllık plan. Türkiye'nin en itibarlı takımı olma prestijinin korunması diyor. Yani küme düşme, sürekli kazan, e, başarı yap diyor. E, bu şekilde antrenman bilgilendirmesine geleyim. Yeterli düzeyde antrenman tesisimiz varmış ve üç tane de antrenörümüz varmış. Burada bize bilgiler veriyor ilk başta olduğu için. E, takımımıza geldiğimiz zaman kadromuzda kaptan, kilit oyuncu, hani gelecek vadeden falan Emin Bayram'ı gösteriyor. En çok kazanan da burada gösteriyor. Takımımızın yaş ortalaması yirmi sekizmiş ve on beşte e, şu anda milli takımda forma giyen oyuncu sayımız bu kadarmış. İleri geçelim bakalım bir üstte ne var. E, genç oyuncuların gelişimi hakkında burada mesela size bilgiler veriyor. on bir oyuncu kirada diyor. E, on bir oyuncumuz kiralanmış. Ben hiç ellemedim. E, hani bu sene oyunu ayarlandığı için on bir tane oyuncumuz farklı takımlardaymış. Rezerv takımımız da güçlüymüş. E, A iki takımı diyoruz buna. E, yedek takım. Burada da genç oyuncularımız oynuyor. Güçlü bir kadromuz varmış. İşte burada iki tane transfer komitesi personelimiz varmış. Bir tane de fizyoterapistimiz varmış. Bu şekilde gözlemcilik bilgileri ve bakın en önemli yer burası. Takım raporu. Ee, takımınızın güçlü ve zayıf yönleri burada detayına kadar anlatılıyor. Bakın Kerem Aktürkoğlu, Ali Yavuz Kol filan diyor. Gelecek vadeden gençlerde. Ee, bitiricilik diyor. Bakın son vuruşlarda gayet iyi oyuncular var. Ee, kötü olan yerlerde de mesela genel olarak dayanıklılık özelliğinde iyi sayılmazlar diyor. Aşağıya indiğim zaman da işte rengi biraz daha açıklaştığı sürece e, iyileşme oluyor. Kıpkırmızı mesela e, bu kötü diyor. Çok zayıf diyor. Turuncuya doğru geldiği zaman da işte normal diyor. Geliştirebilirsin diyor. Şimdi kadroma geleyim. Ee, gördüğünüz gibi bütün oyuncularımız burada. Ee, birine basalım. Taylan mesela. Burada diyor ki bütün özellikleri var. Piyasası elli beş milyon ve e, istenen bonservis selam. Ben böyle rastgele az önce oynadım. Bunu gösteriyor. E, aldığı maaş, sözleşme başlangıç tarihi ve sözleşmenin bitişini filan e, burada gösteriyor. Artılar bakın aşağıda raporda bir sürü özellikleri var. Rapora bastığınız zaman şurada size bu oyuncu hakkında daha detaylı bilgiler verecek. Bakın alternatif oyuncu niteliğinde ve gelişime açık diyor. E, hala gelişebilir. Bilgiye bastığım zaman da bakın kendi mevkilerini gösteriyor. Oynayabildiği yer ve e, yetersiz ve sırıtır dediği böyle böyle pozisyonlar falan var. Buradan sözleşmesini, transfer listesini ekleyebilirsiniz.
E, gelişim hakkında bilgi veriyor. Bakın yedi nokta on beş antrenman puanı var. Bu da yani takımımızda bayağı en iyi antrenman e, gelişimini gösteren oyunculardan biri olduğunu gösteriyor. Rapora geldiğim zaman da e, artıları ve eksilerini e, arkadaşımızın buraya dökmüşler. E, çoğu Süper Lig takımı için iyi bir oyuncu sayılabilir diyor. Yani diğer takımlar için de iyi oyuncu olabilir. Bizim için de güzel diyor. Buradan da istediğiniz oyuncuyla kıyaslayabilirsiniz. Geçmişi de burada bir nevi transfer market gibi düşünün. Ee, özellikleri burada yazıyor. Buca Spor falan diyor. Taktiğe geldiğimiz zaman da e, bakın en önemli yerlerden birisi bura. Oyun anlayışı pozitif futbol. E, kendiniz değiştirebiliyorsunuz bunu. Aşırı savunma, e, pozitif futbolda dursun bu. Buradan kendinize göre ayarlayın. Topa sahipken özelliğini filan değiştirebiliyorsunuz. Bakın burayı seçebiliyorsunuz. Sağ kanadı kullan, sol kanadı kullan, göbekten oyna. Bir nevi e, kendiniz istediğiniz şeye göre değiştirin. Tamam. Geçiş oyununu da böyle değiştirebilirsiniz. Aynı hepsi bunlar. Top rakipteyken de aynı özellik. Evet, e, bir nevi artık oyuncumuzun kaderini değiştirdiği, mesela gol kralı mı olacak yoksa çamaşır makinesi mi olacak? Buradan seçebiliyorsunuz. Bakın Cagney'in üstünde Y R D H yazıyor. Oraya bir sefer bastım. Oyuncunun rolü bu bakın. Ben Cagney'i fırsatçı golcü olarak oynatmak istiyorum ve hücum ağırlıklı oynatmak istiyorum. Buradan bastığım zaman Cagney hem fırsatçı golcü olacak hem de hücum olacak. Peki bu hücum olayına Emre Kılınç'a da basayım. Mesela bakın kanatta e, kanat forvet, bakın destek veya hücum. Bunu da hücum yaptım. Destek dediğiniz zaman biraz daha e, şeye meyilli olacak, defansa doğru dengeli olacak. Her tarafa destek verecek ama e, hücum oynatmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, kanat oyuncusu çok da geriye gelmesin ki aniden buradan e, gol atalım. Evet, e, bu kadar burası. Oyuncu falan diyor. Buradan duran topları vuracağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Kaptan buradan ve maç planlarınızı buradan oluşturabiliyorsunuz. Takım raporuna geldiğimiz zaman da e, veri raporu gösterilecek bir şey yok diyor. E, genel performansa baktığımız zaman takımda dribling gücü yüksek ve dolayısıyla topla koşularda tehlikeli oyuncular var diyor. Bakın bu da kanatları hücuma ağırlıklı yapın ki daha tehlikeli olalım ve daha fazla gol atalım. E, son vuruşlarda da gayet iyi oyuncular var diyor. Hücum olarak mükemmel bir takımız. Kulüp çalışanları da burada aslında çok da önemli değil ama değiştirmek isteyenler buradan bakabilir. Başkan Mustafa Cengiz falan diyor. Buradan yönetime güveni e, kontrol edebiliyorsunuz ve yönetimden talep isteyebiliyorsunuz. Bakın e, ne istediğiniz, yönetime talepte bulun diyorum. Kişisel diyeyim. Yeni sözleşme, mali durum diyorum. E, maaş ve transfer bütçesini yükseltebiliyorsunuz. Yeni stadyum inşası diyor. Tesislere bastığınız zaman da mesela antrenman tesisini falan e, yap, geliştir diyorum ben. Buradan benim ricam bu şekilde. E, antrenmana geldiğim zaman da evet gördüğünüz gibi E, antrenman altyapı sorumlusu filan, e, menajer ya da asistan menajer, buradan bırakabilirsiniz asistanınıza. Benim tavsiyem de asistan menajere bırakın ki kendi yapsın. Burada mesela siz istediğiniz antrenmanı yaptırabiliyorsunuz. Asistana bastığınız zaman da e, o yaptırabiliyor. En iyi performansı veren oyuncu Taylan. Ondan sonra Sekidika ve Luyindama diyor. Şu anda kötü bir performans gösteren yok. Sakatlık riskleri filan burada e, fizyoterapistlerin bize e, verdiği raporlar bu şekilde. Fikstüre gelelim. Burayı zaten biliyorsunuz. E, hazırlık maçı ayarlama olayı var bakın sağ üstte. E, kendinize göre seçin. Burada da uzun bir fikstürümüz var. Lig Kupa diyor. E, nerede olduğumuzu gösteriyor. Galatasaray e, işte şu tarihinde lig yolu ikinci öneleme turuna katıldı diyor. Avrupa Kupası'nda öneleme turundayız. E, Ziraat Türkiye Kupası'nda buradayız. Burada bilgileri gösteriyor. Gözlemciliğe geldim ve bakın e, buradan bizim gözlemcilerimizin bulduğu oyuncular. Faruk Mia diyor, Konyaspor'un oyuncusu. E, altmış sekiz önerilen falan diyor. E, önerme puanları da bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi. Buradan da bir de transferlere gelelim. E, iki tane öneri var diyor. Bakın az önce geldiğimiz yer burası. Sağ üstte burada e, gözlemcilik merkezinde. Burada da bakın kalan transfer bütçesi diyor on yedi nokta altmış iki. Mevcut maaş bütçem yok. Buraya bir basıyorum. Ve bakın ben niye ayarlayamıyorum? Finansal fair play kısıtlamaları nedeniyle işte bütçeyle ilgili yapacağınız şeyler değerlendirmeye alınmayacaktır diyor. Ee, sizin takımda finansal fair play yoksa maaş bütçenizi falan kendiniz oradan ayarlayabiliyorsunuz. Kulüp bilgisine gelelim. Ve e, evet, Galatasaray'ın işte kuruluş yılı, kulüp hakkında bilgiler, e, antrenman tesisleri yeterli falan diyor. Oyuncular da burada bakın, kaptan, ikinci kaptan, e, hepsi burada. Kulüp hedeflerine geldiğim zaman az önce mesaj olarak gelenler hepsi burada. Tekrar buradan bakabiliyorsunuz. Ve buradan da işte yönetimden talepte bulunabiliyorsunuz. Ee, evet, mali duruma gelelim efendim. Burada bizim e, harcamalarımızı gösteren grafikler ve tablolar bu şekilde. Gelir gider hesaplamaları, borçlar ve kredi ödemeleri falan bu şekilde. Sponsorlar ve diğerleri de bakın e, pasta şeklinde ayarlanmış. Gelen para bu şekilde. Gelişim merkezine geldiğimiz zaman da e, oyuncularımızın potansiyelleri mesela ve e, antrenman puanları ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı gelişir. E, az önce de zaten Ali Yavuz Kol, Ozan Vafor, Emre, Emin Bayram gibi oyuncular e, bizim böyle güçlü oyuncularımızmış, genç oyuncular olarak. E, gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, bir tane de maça geçelim çünkü maç içinde göstereceğim bir özellik var. Şimdi Fenerbahçe maçına geçelim. Evet, şimdi bir de maça girdik. Ee, bakın burada aşağıda her türlü şeyler gösteriyor. Aşağıda pozitif futbol diyor. Ee, aniden mesela beğenmezseniz buradan takımı e, geriye çekme özelliği de var. Savunma özelliği olarak. Aşağıda oyunculara seslenme var, bakın ona bastım.
Ee, buradan oyunculara bilgiler verebiliyorsunuz. Bakın bütün takıma sert oynayın, rahat oynayın, süpersiniz, gol yediğiniz zaman berbatsınız. Genellikle kullanmayın, hani övün onları, moralleri yükselsin maç içinde. Başarabilirsiniz çocuklar dediğiniz zaman e, takımınızın morali falan yükselecek. Bakın şurada ayarlar işareti var. Sağ üstte hemen e, durdurmanın yanında. Tekrarları açıp kapatabilirsiniz. E, yöne-, tekrar kamerası var bakın mesela yönetmen falan diyor. Oraya kendinize göre ayarlayın. Özetler var. Kritik anlar ya da e, daha kısa olsun istiyorsanız sadece spikere basın. E, şurada da bakın özetler sırasında maç hızı diyor. Bunları filan dipleyin. E, çok hızlı şekilde maç geçecektir. E, maçta üç boyutlu zaten kendiniz oynarsınız. Buradan da işte kamera açısını filan ayarlayabiliyorsunuz. E, bu kadar. Bakın sol altta taktikler ve yedekler var. E, pozitif futbolun üstünde. Oraya bastığım zaman e, burada oyun sistemini değiştirebiliyorsunuz. Tiki takaymış, Gegenpress'miş mesela buradan kendinize göre seçin. Maç içinde de değiştirebiliyorsunuz. E, oyuncu değişikliğini de yapabilirsiniz. Mesela bakın e, bastım. Bir tanesine basayım. Hangisine basayım? Şuna bastım. E, ve bakın Feghouli Arda Turan yerine değişti gördüğünüz gibi. Pardon, Ömer Bayram Arda Turan yerine girdi. Bu şekilde transfer değişikliği de yapabiliyorsunuz. Yukarıdan da işte oyuncu talimatı falan da ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde detaylıca bir video oldu. Ee, emeğimin karşılığı olarak videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.